Rauf Bey'in Cumhuriyet ilanı üzerine gazetecilerle konuşması. Efendiler, Rauf Bey de bu ilişkiyle gazetecilerle bir konuşma yapmıştı. Rauf Bey'in Cumhuriyet üzerine düşüncesini ve ulusal egemenlikten ne anladığını belirten konuşmasını 1 Kasım 1923 günlü Vatan Gazetesi'nde okumuştum. Vatan ve Tevhid gazetelerinin üyeleri ve baş yazarları ile Rauf Bey'in baş başa vererek düzenledikleri sorulardan ve yanıtlardan birkaçını bu kez birlikte gözden geçirelim. Cumhuriyet konusunda kamuoyunda beklenmedik bir olay karşısında kalmış olma duygusu varmış. Şimdiye dek yüksek makamlarda bulunmuş bir kişi olarak ve İstanbul Milletvekili olarak Rauf Bey'in ne düşündüğünü seçmenlerinin sorup öğrenmek hakları imiş. Efendiler, bu soruyu düzenleyenlere biz de bir soru soralım. Birincisi, kamuoyunu hangi yolla öğrenmişler? İkincisi, İstanbul seçmenleri yalnız iki gazeteci mi idi? Yoksa bütün seçmenler iki gazeteciyi kendi milletvekillerinin düşüncesini sormak için vekil mi etmişlerdi? Yoksa bu Rauf Bey'in seçmenlerin bu hakkını büyük bir saygı ile kabul edenlerden olduğunu ve kendisini seçerken gösterdikleri yüksek güven için teşekkür borcu olduğunu ve bu güvene yaraşır kişi olmaya çalışacağını, kendisine verilen milletvekilliği görevini her zaman ve her yerde iyi yapmak için güç ve yeteneğinin son kertesine dek çalışacağına inanabileceklerini söylemesine yol açmak için miydi? Gerçi bir milletvekilinin seçmenleri için bu yolda konuşması pek uygundur. Ancak yerinde, zamanında ve içtenlikle olursa. Yoksa Cumhuriyet ilanında kamuoyunun beklenmedik bir olay karşısında bırakılmış olduğu gibi düzme bir soruya karşı seçmenlerin verdikleri milletvekilliği görevini her zaman ve her yerde iyi yapacağı yolunda güvence vermeye kalkışmanın anlamı nedir? Oysa efendiler, 29-30 Ekim gecesi İstanbul'da geçmiş olan bir olayı açıklarsam, bütün ulus gibi İstanbul halkının da gerçek duygularının ne olduğunu kolaylıkla anlarsınız. Cumhuriyet'in ilanı gecesi İstanbul Komutanı Şükrü Naili Paşa'yı İstanbul halkının temsilcileri Fatih Belediyesi'nde düzenlenen bir şölene çağırmışlardı. Paşa yemekteyken Ankara'dan bir buyruk aldı ve onu uygulamadan önce saygıdeğer İstanbul halkının sayım temsilcilerini okudu. Buyruk şu idi: Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhuriyet ilanını kararlaştırdı. Bunu 101 kez top atımı ile ilan ediniz.
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun için ise öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısı ile yazmış ve 15 Ekim 1927 Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır. Meclis salonunda 63 ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur. Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur. Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği Nur Subaşı'nın muhteşem seslendirmesiyle hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal Gül ve Ferhan Arman.